Ellerden bir yerlerden çıkacak o. Şöyle tarıyorum. Solda Zed. Of. Of of of. Hasara bak be.
148 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana bugün KDA Off Evelynn kostümüyle oynuyoruz. Şimdi Amumu çarp girdi. Support kendisi. Şu an adamın kurtlarına daldı. Ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Bir şeyler deniyor. Bakalım ne deniyor. Ben de yazdım. Cevap da vermiyor. Hiçbir şey yazmıyor. Benim ormana girmediği sürece sıkıntı yok dedim. Şöyle bak, kurtlarını aldı, mavisine gidiyor şu an. Aha, Zed'i yakaladı orada. Ha. Tamam, ben de kırmızısına çökerim. Hele hele hareketleri aldı mı lan? Aldıysa güzel ama adamı kovalıyorlar. Evet, tipe bak şunun ya. Abi bot gitti bot. Benim ormana da giriyor. Neyin peşinde bu? Ama buraya yardım istiyor. Buraya almamı istiyor herhalde. Ama oraya da yardım istiyor olabilir. Of, oyunumu trollüyor. Oynuyor mu anlamadım şu an. Zed benim kırmızıya geldi. Ben Zed'in kırmızıyı çalıyorum. Onlar orada kapışıyor. Amumu Zed'i kovalıyor. Aman Allah'ım. Burada. Buraya attı, adım kadar eminim. Lay bıraksana Red'imi. Bak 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 bak. Vay ben de Amumu'nunkini. Vay buna gelsek geri. Bir şey çıkar mı? Yok. Beni gördü, kaçıyor zaten. Of. Allah'ım sabır. Adam orman dönmeye girmiş. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vermeyiz oğlum, yedirmeyiz lan. Ben gideceğim. Senin flash'ın yok. Şöyle atlarsan beni yakalayamazsın. He tamam, buradan kaçarım. He, buradan kaçarım. W'su gelecek, kaçmam lazım. <laughs> Hadi oğlum can dol. Bir W atalım. Tamam, mis gibi. Lan Amumu. Amumu Allah belanı vermesin Amumu. Hız var mı hız? Amumu'ya bakarken soldan yürüdü çar. Ya bir git abi, bir git ya. Neyin peşindesin? W'un yok, E yok, Q yok, Q yok, bir şey yok. Ne yapacaksın? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Gel. Gel ulan, gel ulan. Yemezsem alırdım. Talon geliyor, kaç. Anasını satayım. Bıktık ya. Ama hala orman dönüyor. Hiçbir şey yapmıyor bak. Lan gül git. Canım doldu doldu. Bir dönebilir miyim artık? Allah'ım. Neyse dönelim. Döndük. Şunu çekelim. Bir de tarayıcı alalım, çıkalım. Şimdi botumuz tek başına. Kardeşim gelmeye çalışırım ama zor yani. Kesemeyiz. Nasıl bir oyunun içine düştük. Amumu kaç kardeşsin? Kaç kız? Kaç erkek? 5 kız 3 erkek. O 3 erkeği ayır bir kenara. Kalan <laughs> başlayacağım sönmez reis gibi şimdi bak. Kardeşim iyisin. İyisin iyisin. Kapat gel bari bota çifte gank atalım. Ona yapmıyor. Ay. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Evet. Aha Zed de geldi. Anasını satayım.
Double counter gank. Hadi bakayım. Ben arkadayım da gördüler, beni de gördüler. Yapışın. Yapışın, iki tane bücürük. Aha yapıştılar. Vallahi yapıştılar. Yakaloni arkaya kaçtı adam. Sağdan kaçacak. Sen soldan ben sağdan. Hadi bakayım. Yakalarız onu. Yakalarız onu. Sen yukarı doğru git. Git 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 git. Ananı satayım, bu kötü oldu. Vurdum ama. Oo çok güzel. İndirdim. Evet arkadaşlar, hala bilmeyenler için binlerce kişi şu an hesap.com.tr'den alışveriş yapıyor. Fakat bakın 2300 TL 13.500 RP alıyorsunuz. Fakat buradan alırsanız 14.500 RP'yi 2300 liraya alıyorsunuz. Yani 200 liralık RP size fazladan veriyor hesap.com.tr. Tüm linkler açıklama yorumda olacak. Ve onun dışında çekilişlerde haftalık binlerce RP, VP ve bir sürü oyun çekilişleri var. Ücretsiz tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de burada. Gelip katılmayı unutmayın. Tüm linkler açıklama yorumda. Hepinize iyi alışverişler. Devam edelim videoya. Evet, Zed topa gank attı. Jackson durumu kötü, 0-2 oldu Jax. <laughs> Çift jungle'sınız gelseniz dedi. Adam haklı. <laughs> Aha lan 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 lan. Oğlum bu tam çakal ha. Vallahi billahi dur ben de geliyorum. Oğlum erken girdin lan. Vallahi erken girdin lan. Stun'ı çaktık buna. Bir de ben çakayım. Yeter mi hasar? Yetmez mi be? Sopayı çekmişiz. Bu da burada bunu kesiyor. Kes lan. Kes lan, helal lan sana. Vay arkadaşım, ben sana çarpatmaz mıyım? Birbirimizden çalıyoruz. Hadi bakalım. Nasılmış? Ben döneyim şimdi kendi mavime gideyim. Kaysa haklısın serzenişinde, hemen geliyorum. Evet, çok garip şeyler izliyorsunuz. Botu altı olup gidersem botu da net keseriz de. Bakalım. Allah, Kai'Sa'ya arkadan gittiler. Kaysa'cığım dayanabilir misin? Dayanabilir misin? Çok görünmüyor ama Talon da gelmiş zaten. Baba Gromp'u aldık. Şimdi kuleyi savunmaya gidelim. Çekilin lan. Yok ben yemem kanka. Aha altı oldum. Ne işe yarayacak? Talon burada. Taloncum dayan. Enicim sen dayan. Talon dayanmasın. Dayan, sıkıntı yok. Aldım. Kaç. Zed'e kaçıyorsun. Zed var orada. Bot da geliyor. Allah'ım Zed'in canı yok ama. Of. Ay bunu keser miyiz ya? Keseriz be, 6 levelim ha. Çok güzelsin. Çek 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 beni. Bir de biraz daha vurmam lazım. Aa! Tam R'ye basıyordum. Çarpı çıkmadı kafasında. Tamam, problem yok. Bunu alalım. Ayakkabı alalım para yeterken. Şimdi oyunumuz başlıyor. Amumu bot gibi oyunu dönme. Bu adı unutmayın yazmış bir de üstüne. Çarpatsana buna. Tüh. Ataydıydım, ben de kırmızıya atacaktım. İyi, kırmızıyı saldı bana, Allah razı olsun. Beni de düşünüyor ha. Tamam, biz kırmızıyı aldık baba, geliyorum Timo'ya. Geliyorum, mantarlarına basmazsak iyidir. Yapış bakayım buna. Köşede yoktur mantarı diye düşünüyorum. Çok güzel. Ben de kalp attım ama kankam yetişmedi be. Güle güle diyoruz. I'm sorry bebeğim. Hasar yetmedi kanka. Bir daha geleceğim. Bir daha. Adamı da soğutmayalım oyundan da. Baba Kayısı AFK bırakacağım diyor. Adam haklı. Amumu sen bota git kanka. Yardıma. Oğlum bir yere git lan. Öyle boş boş dolaşıyor bazen. Geliyorum. Geliyorum. Attım kalbi. Nereye kaçacak? Kaçacak mı? Kaçamayacaksın. Bırakmam atlamana. Dikkat et bebeğim.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Kalbimiz yok, bir şeyimiz yok. Senin stun'ın var. Oba. Tamam, kombosunu kaçırdı enayi. Hop. Ulti atabilir. Bu saatten sonra kimseye atsa fark. Allah'tan Zed kötü birazcık. Şimdi bota gitmem lazım. Baba arkasından saklanarak orada pussak. Ultim yok ama. Amumu. Amumu gel Amumu. Gelmiyor abi adam. Ne yapacağız ki? R yok moruk. Destek lazım buraya. Dur, Eni geliyor. Eni tarayayım seni, senin için şurayı. Tamam. Şeylerin farkında mı karşı takım? Ne anasını satayım? Çok güzel, yapma be. Tamam, aldım bunu. Ona da yapacak bir şey yok. Vur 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 vur. Ucundan aldık. Buna kule altı yapabiliriz. Vur vur vur. Vurun lan, vurun lan, yok mu bir şey? Kafasına <laughs> hayattı. Manyak. Evet arkadaşlar, dönüyoruz. İlk bitti. Videoyu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın derken bir saniye. Adam kaç kişinin arasına girdi? Ne oldu orada mı? Anasını satayım, adam ne olduğunu şaşırdı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, topumuz gene öldü kardeşim. Oha, orada nasıl öldü? Herkese iyi seyirler diliyorum. Ne olacağını göreceğiz hep beraber. Eni geberdi orada. Ben şunu çekeyim. Baba geliyoruz geliyoruz. Geliyoruz da o adam mantar koyduysa genk yerlerime o da sıkıntı. Şöyle şunu alayım, ultim geliyor sırada. Tamam. Aldık bunları. Şöyle tarayarak geliyorum hayatım. Dal bakayım. Dal bakayım. Tamam, bir şey yok buralarda. Yedik onu, yedik onu, yedik onu. Aldım baba bunu. Tutmadı mı lan? Tutmadı lan. Attı kafasına. Adamsın sen. Kili salıyorum sana. Süper. Süper. Aha. Ne burada? Bir tane göreyim. Bir tane göreyim. Z burada. W attım Z'de. Z'cim kaçıyor musun? Kaçıyor gibisin. Tam kaçamadın. Güle güle. Şimdi tekrar bota gitmemiz lazım. Hello. Hello. <laughs> Var mı flash'ın? Var flash'ın. Hop, oha. Öldürdü adamı zaten tek başına. Ben de bekliyorum kalpte olacak. Ona sar be. Bot gitti ama. Hadi bakalım. Botun kulesi yok. İterler mi? İtmezler. Kalbi koyduk. Şöyle bir şey yapabilirim. Tamam, vuralım. Enicim sendeyiz. Adamsın. Vur şimdi buna. Kalanını buna vurmaya çalışıyoruz. Yeterse hasarımız. Vur Eni. Vur Amumu. Süper. Ay ben şimdi ormanıma döneyim. Ananı satarım. Ah be. Ultisi var mı? Attım baba stun'ı. Koy, koy stun'ı, koy stun'ı. Ah senin atacağın ultiye tüküreyim. Tamam güzel. Ama o 3 kill oldu. Ben 10 killim. Eni 5 kill. Geri kalan da hiçbir şey yok. Ama takım arkadaşlarım için üzülüyorum ama tamamen Amu'nun suçu. Kanka geleceğim, ben geliyorum. Ölme ölme, gider gider ölürüm diyor. Daha ne yapayım, nereye koşayım ben? Geliyorum hayatım. Burada gene bir şeyler oluyor. Uf. Ölmeyin, görünmez oldum, arkadan geliyorum. Şşş, sakin sakin.
Tamam sakin arkadaşlar, ölmeyeceğim. Kule vurmazsa. Kilimizi aldık. Topa çıkmamız lazım. Amumu hiç gitmiyor topa. Zed yanımdan geçti. Zed bana gelmiş. Zed yanımdan geçmemiş. Baba vurabildiğimi vurdum. Bak biraz daha vurdum sizin için. Öleceğim ayağımı. Ama uf, güzeldi. Ah be. Ne oldu? Neyse. Late'imiz iyi. Late'imiz iyi. Şu an koridorda sıkıntı yaşıyoruz ama bu da gitti. Ha, hiçbir şey demiyorum. Bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Vur oğlum vur oğlum. Bitti bunun işi bu kadar, süper. Kill de Jax'e kaldı. Jax benim ormana sulanma ama ha. Alalım bunu. Alın baba böcekleri siz. Ultimizi güçlendirdik. Yardım edeyim size buradan. 10 numara yardım. Tamam yeter bu kadar. Mid'e gitmemiz lazım. Mid'i yiyorlar. Selamünaleyküm. Ama o cacık olur da buna belki tuttururuz. Attım hadi. Hadi gerisine bir şey yapın. Çok güzel arkadaşlar. Devam. Devam. Amumu ne yapıyorsun? Amumu kule altına girmiş bak. Tarayalım, burada bir şey yok. Ben niye tarıyorsam? Aha Jax de gebertti. Amumu satışlarda. Şuna bir kalp. Şimdi minyonlar gelecek. Şunu tutalım. Zed gelmiş. Kötü oldu. Buna da vuralım. Bunu da aldık. Kuleye vur. Kuleye vur. Benim canım dolacak. Benim canımda sıkıntı yok. Of. Ölme be. Kuleyi de alamadık. Kalp bebeğim. Yok. Sıkıntı o, adamın ultisi var. Atmadı diye gördüm. Atabilir. Mesafeli oynamam lazım ona. Teemo buradan yarıyor. Arkadaşlar geliyorum da bu tarafa full mantar attı gibi gördüm ben. Yaklaşalım ama ultimiz var. Aynen mantar atmış. W attık. Lan. Ulan süper. Bir de ben kalp atabilir miyim? Kalbi atamadık ama vuralım güzel. Amumu'ya bak, bırakmış kayaları alıyor. Bir an buraya gidip flash atacak sandım arkaya. Şimdi bir daha dönelim. İtemi bitirelim. Ayakkabıyı bitirelim. İtem bitmiyor. Şöyle yapacağım. Ayakkabıyı da güçlendireceğim, çıksın aradan. Ölme. Tüh. Bak botu kestiler ya. Aa benim şey almam lazım. İleri atlayan zımbırtı var ya. Onu almam lazım. Dur ulan. Alma lan kuleyi. Şunu buradan atsak. Nereye doğru kaçar? Bana doğru gelmesi lazım mantıken. Gel oğlum, aferin, süpersin. Aynen bu kadar. Hadi kızlar, hadi kızlar. BC botta şöyle bota yanaşayım. BC dönmüş de olabilir. Göstermiyor bayağıdır kendini. %90 orada ama. Şuna şöyle atsak. Tamam ben onu yakalarım. Daralıp yakalarım. Sıkıntı yok. Kurtum bitmemiş. Üzücü bir durum bu. Çok yavaşım. Of, iyi haberler gelmiyor. Lan ne ara kaçtın oraya kadar ya. Bay bay hayatım. Aa BC'cim selamünaleyküm. Günaydın. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Tamam sana birazcık vurayım sonra kaçayım ben. <sighs> Alev ejderi var. Kızlar ejdere gelin. Zed uğraşıyorlar orada bak. Zed ne yapar? Zed bir şey yapamaz. Ejderi alalım. Taradım, bir şey yok burada. Vur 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 vur. Vur. Amumu sen de gel. Amumu gelmiyor ama. Aha arkadan geliyorlar. Sıkıntı yok. Ben şöyle göstermeyeyim kendime. 900 çarpım vuruyor. Problem yok. Problem yok. Problem biziz.
Şuna kalp atayım ben, ejderi alayım en iyisi. Birazcık aynen. Tamam, ejderi aldım. Şimdi sıra buna vurun. Onlar arkada bize pusu bekliyor. Gelemediler. Vur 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 vur. Benim dönmem lazım. Şu ormanımı da alayım döneyim. Sıkıntı yok. İyi durumdayız. Karşıda beni korkutan Teemo sadece. Onun da 6 kili var. Yani mantarları korkutuyor beni birazcık. Gene midde bir şeyler oluyor. Şunu alalım. Ne oluyor kızlar? Uf, çok şey oluyor. Babam geldim. Geldim geldim. Ay sokacağım ya. Vay sokacağım ya. Tamam sen kaçtığını sanacaksın şimdi, bak sana sürpriz. Şurayı tutsanız oğlum. Şurayı tutsanız oğlum. Burada. Sürpriz bak geldim. Abi tutsanız ha. Eyvahlar olsun. Bu da bitti. Kardeşim geliyorum. Of be. Öf be. Kanka bana sökmez ya. Bana sökmez kardeşim senin şeylerin. Bunu da basarım. Elektrik de seni yok eder diyecektim. Edemedi. Ben öldüm. Aha ölmedim. Güzel. O zaman tekrar gelirim. Of. Ne uğraştırdım be.
Bir rakip katledildi.
Gizli gizli. Gizli gizli. Bırakmam. Okey. Bottan inhi almış. Çok güzelsin lan Jax. Hadi alıyoruz maçı hadi. Şimdi arkadaşlar dönmem lazım ama dönmeden şu ultimi bir daha kullanayım. Bir de geliyorum. Rabadon'un parçasını alacağım. Böyle yanaştım. Midde bir şeyler oluyor. Böyle arkadan gelebilirsem. O adama W attığımda aşağıya doğru kaçacak. Aynen böyle. Kaçmadı aşağıya. Problem büyük. Problem çok kötü. Ah, ölme lan sen, ölme lan. Ben bu itemi almayacağım. Benim bunu almam lazım, yoksa bu şekilde yanaşmakta güçlük çekiyorum. Ultiye de basamadım. Tamam. Son 600 gold. 600 gold sonra rahatım. Böyle ölmeyeceğiz. Bana yazar burası da iyi. Bir şey kaybetmedik. My bad. Arkadaşlar ölmeyin. Jax Kai'Sa var. Amumu'nun ultisi varsa güzel. Amumu yok etti kısmen orayı. Kai'Sa da onu yok etti. Ben de geliyorum ulan. Ulan geliyorum ulan. Geldim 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 geldim. Geldim, yakaladım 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 yakaladım. Vur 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 vur. Güle güle diyoruz, sen alırsın onu. Devam abi. Parayı bitirdik. Şimdi dönmem lazım. Abi talon gitti, adam öldürdü bak, ben level atladım. Sıçra mı attı? Okey. Sıçra atarsa şimdi arkadaşlar bakın. Ay ananı satayım ya. Tamam burada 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 önüne bakmıyor, güzel. W atacaktım, buraya atlayacaktı, sol tarafa geçecektim. Ama totem bitti oradaki. Şimdi dönüyoruz, bu itemi tamamlıyoruz. Arkadaşlar come on, alev ejderi var. Zed arkada bekliyor. Zed'cim beklemeye devam et arkada. Aha. Ellerden bir yerlerden çıkacak o. Böyle tarıyorum, solda Zed.
Of. Of of of. Hasara bak be. Aleve girin abi. Ama ben bir görünmez olursam. MF benim şeyimde ama neyse alevi de alabiliriz. Şöyle tarayalım, bir şey var mı? Bir şey yok. Vur abicim. Teemo gelebilir aşağıdan. Şuraya dikkat. Aynen yukarı kaç. Tamam. Alevi aldık, süper. Gir o günüm görünmez diye. Şimdi talon vardı midde. Gidiyoruz arkadan. Talon yok. Talon yok. Karşı ormana giriyoruz. Karşı orman çok kalabalık. Bebeklerim. Buraya totem geldi. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Bu insan değil mi Teemo? Amumu pardon. Nereye bakan? Nereye bakan? Hop şöyle yaparız. Sana gelirim bebeğim. Sıkıntı yok abicim, her yerdeyiz. Vur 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 vur. Teemo geliyor. Teemo geliyor. Teemo'yu da indirin. Çok güzel be. İşte bu kadar be. Bir tanesi arkaya kaçtı ama ona yapacak bir şey yok. Aha geldi, Zed geldi. W'yi atalım buna, korkutalım. Zoom. Her türlü öleceksin, her türlü öleceksin, her türlü öleceksin. Her türlü öleceksin. Vur ayı. O kalp varsa sende ulti multi kurtarmaz seni. Şimdi buradan yaralım. Bot inisi gidiyor mu, ne durumda? Yani kısmen. Şuraya alıp belki oraya gidebilirim. Tamam, onu alırlar orayı. Ölsenize lan. Ölsenize lan. Çabuk ölün lan. Orayı alırlar ya. Jax'ı toptan itiyor. Ben buradaki kuleyi alsam kafi. Talon geliyor. Talon gelene kadar alabilir miyim? Talon bota gitmiş. Hadi biraz daha vur. Tamam beyler, ben burayı da aldım. Onlar burayı tutmaya çalıştı falan filan derken. Güzel. Şimdi döndük arkadaşlar. Para yetmiyor. Keşke bir şeyler alsaydım. Neyse. Herkes çıksın herkes. Ama bunun durumu ne lan bu arada? 4-5 oynuyor. Ben şunu da alırsam Rabadon'u bitiriyorum. Tamam döndüm, Rabadon'u bitirdim. Let's go. Arkadaşlar tut onu. Tut Amumu onu. Ah lan, aşağıdan geliyorlar. Amumu yer mi onu? Tek başına yedi, güzel. MF'de 16 kill var. %90 aldık bu oyunu. Eğer çok büyük bir satış olmazsa MF ulti atabilir, oradan attı. Evet. Satış mı dediniz? Selamünaleyküm, ben buradayım. Vay anam satayım. Harbi güzel sattım ha. <laughs> Harbi güzel sattım. İndir onu. Vur. Hop zıplayın kafasına. Yok mu bir şey? Amumuya bak, Amumuya bak. Tam tam tam. Of. Güzel stun. Güzel ay kardeşim. Çok güzel indirdiniz. Ölmezsen iyidir. E var mı? Yok. Tamam, kuleyi aldık. Oyun bitti büyük ihtimal. Talon doğdu. Talon Amumu'ya vurdu. Vuramadı. Tamam, bitmedi oyun. Devam. Tamam, sen de geberdin. Mis gibi. İksirimizi de çekelim. Son fight. Bir gaza geldim de. Olmadı. <laughs> Aa, harbiden kazandık ya la bu maç. Miss Fortune. Botta tek başına geziyorsun. Buraya gelir misin? Gelir büyük ihtimal, kırmızı var. Ben niye duruyorsam çalda. Şuradan şuraya saklanayım. Miss Fortune midde. Bak şimdi bak bak bak. MF'ye kalbi atıyoruz. Selamünaleyküm. Bay bay hayatım. Of. Devam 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 devam. Şuradan çıkmam lazım ama bir dakika. Kalabalığa gelemiyorum abi ben. Çok güzelsin, zaman kazandın. Şu Teemo'yu Teemo'yu Teemo'yu. Tamam, buna da kalp atsak olur. Ama Teemo öncelik tabii ki. Çık lan önümden kırmızı. Vurun abim. Olay budur. Tekrar tekrar dur, görünmez oluyorum. Sen bir geberdin. Teemo ile uğraşsak mı? Teemo çalıda bekliyor büyük ihtimal orada. Bakalım ne kadar bekliyor.
Burada mı lan? Görünmüyor ama. Hop. Yok abi. Her yerde olabilir. Alev alalım. Aa, alev ejderini alıyor. Çakala bak. Çakala bak. Verir miyim lan sana bunu? Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bak bak, amu benden çaldı. Baba gelin barona gidelim. Son olarak canı fulluyoruz zaten, sıkıntı yok. Başladık. Hadi bakalım. Of, ne vuruyorum be. Neredesiniz? Neredesiniz? Of. Anasını satayım. Adam korkmuştur yemin ediyorum bir anda 3 kişiyi görünce. Aha, benimki burada. Selamun aleyküm. Hop. SS aldım kardeşim. Tut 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 tut. Şöyle sinsi sinsi. Soldan soldan kalbi çakalım baba buna. Süpersin adamım. Helal olsun lan sana amumu. Vallaha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin şansın yok oğlum. Senin şansın yok. Dehşet vuruyorum şu an. Evet, tüm takımı temizledik. 31 kill. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Çok güzel bir maçtı. Yarınki videoda görüşmek üzere. Açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Bir anda.